Evet. 12 günlük Belgrad Cross'u ardından MSD öğrencilerine yaptığı piknik sırasında herkes koşudan yeni geldi. Öğrenciler yorulmuş durumda. Çok mu yoruldunuz arkadaşlar? Çok yoruldun değil mi? Geçen sene sen burada olsaydın gördün yorgunluğu. Herkes bitkin bir şekilde yemeğin başında bekliyor.
Herkes aç.
Herkes aç bir şekilde.
Aç. Sadece yemek.
Şark görevi bekliyor arkadaş. Şafak sayıyor. Çok çok acıktın galiba. Direktmen.
Yaralandım.
Bir şey demiyorum. Yorum bile yapmak istemiyorum. Arif Kubilay geçen senenin en tehlikeli adamı, bu senede neler yapacak muamma. İrfan Kara'ya hesap sorabilen tek adam.
İrfan Kara'ya ne yapan?
Hesap sorabilen tek adam.
Sen misin o da? Vallahi seni kahretmesin.
Yoruldunuz mu? Tişörtlerimizi çek. Tişörtlerimiz çok güzel ya.
Ya biz böyle
Ayağa kalkar mısın? Yanına geçer misin?
Turkuaz rengi hakkındaki yorumunu, turkuazla turuncu hakkındaki yorumunu alabilir miyim?
Geç.
Nasıl?
Portakal koşuyormuş yani.
Allah seni canım. Berbat renk.
Yeni tişörtler çok iyi.
Portakala bacak.
Yeni tişörtlerimiz çok iyi.
Sınavında parkura çıkmadan öpüyorsun zannediyorum, biliyorsun.
Evet, öpüyorsun. Şu anda da öperim. Sonra arkada gösteriyor.
Öğrenciler neşe içinde. İnşallah sınavdan sonra da böyle neşelenir olurlar.
Kamera çekiyor seni böyle çıkarken. Böyle yapıyorsun. Hoca seni izliyor çünkü. Camı şeyde. Parkur yüzünden.
Gördüğünüz gibi hoca kendi elleriyle öğrencilere eti pişiriyor, çıkartıyor.
Tabii tabii.
Yani çünkü
Elini çek, elini çek, elini çek. Sıcak orası.
Hocam su var mı?
içi rahat etmiyor çünkü.
Var.
Olmaz mı? Biraz önce doldurdum sizi.
Hocanın hakkı ödenmez.
şurada.
Doldurduk ya.
Çek. Hocam alayım.
Bırak bırak.
Behiye'ye bak. Hele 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 Behiye'ye bak hele. Bardak.
Kilo verdim. Birazdan alacaksın ama bol bol. Merak ediyorum mangalda.
Ya işte yılların eskilemediği tek adam.
Kim, ben mi? Yok bak İrfan Kara var arkanda.
Ali.
O.
Fosil oldu artık, boşver. Hocam buraya bak, poz vermiyorsun, uzaklara dalıp dalıp böyle.
Ya Seneye ben de hoca olacağım için
Muhteşem üçlü.
Ama şimdi konuşmak lazım.
Beyye belin zayıflamışsa galiba.
Evet.
Değil mi? Bence de.
Her şey
Koşudan gelen arkadaşlar yorgun bir şekilde.
Beyye 15 kilo verdi.
Arzu. Nerede makine?
Sabah yemek yemezsen ben de veririm yani.
Evet.
5 kilo.
Evet. Koşudan yavaş yavaş gelen arkadaşlar böyle sanki acıkmışlar gibi.
Oo, çok feci.
Ya işte ben de bir şey yapamayınca elime bunu verdiler.
Kaytarmış belli.
Sen.
Ben.
<laughs> Süslü Ayşe de burada.
Düşündük bunlar kesin su içmemişlerdi. Ben demin size eminim.
Ya bardak yok.
Oh canıma değil.
Bardaklar çünkü burada hayatım. Ama ben oraya baktım. Emin misin? Çok emin olma.
Ya Leyla Hoca yemekten başka bir işe yaramıyor zaten ya.
Gel hadi razıyım gel.
Suyun var mı serviste?
Kızlar aç bitap bir şekilde herhalde yemek bekliyor.
Sus bakayım.
Servisin anahtarını alabilir miyim?
Fotoğraf makinesi nerede?
Herkes seferber olmuş.
Meltem. Makine nerede? Su.
Binnur senden bu sene çok şey bekliyorum.
İnşallah nerede olur.
Heh, kankigiller de yan yana oturdu. Yeter ya.